İyi iletişim kurmak için havalı, kaygısız ve özgüvenli olmak gereklidir. Şimdi bu ifadeye inanıyorsanız beyninizin yapacağı şeyi söyleyeyim. İletişim sırasında bu özelliklere sahip birilerini taklit etmeye çalışacak, taklide odaklanmaktan iletişimi mahvedecek, kötü imaj algısı yüzünden de özgüveniniz azalacak. Her şey tam olarak ters gitti ama bu ifadenin hatalı olduğunu söylememiz mümkün değil. Herkes bu tip insanların iyi iletişim kurabildiğine katılır. Fakat sorun beynimizin sonuca atlama eğiliminden çıkıyor. Pek çok insanın iletişim kurarken yaptığı hata bu yaygın ifadeden yola çıkarak kendisinin daha iyi bir versiyonu gibi davranmaya çalışmak. Şimdi aynı ifadeyi baştan kuralım. Havalı, kaygısız ve özgüvenli insanlar iyi iletişim kurarlar. Sebep ve sonuç şimdi daha net oldu. Demek istediğim, iyi iletişim kurmak için odaklanacağınız son şey iletişim biçimidir. Güçlü bir psikolojik denge yaratınca iletişim tamamen kontrol altına girer. Bu sayede belirlediğiniz içerik de kendinize özgü bir kalite gösterebilir. Biz üç beş satırlık senaryoyu oynayan oyuncular değiliz. Her konuştuğumuzda rol yapamayız. Bu yüzden etkili bir stratejiye ihtiyacımız var. Öyleyse havalı, kaygısız ve özgüvenli olmak zorundayız. Peki öyle biri olmadığımızı kim söylüyor? Muhtemelen bu beynimizin içindeki yankıdan başka bir şey değil. Ünlü bir hikaye var. Antik Makedonya Kralı İskender, gittiği şehirde ismini çok duyduğu filozof Diyojen'i görmeye karar verir. Diyojen'e ben büyük kral İskender, benden bir isteğin var mı diye sorar. Diyojen de gayet rahat bir şekilde gölge yapma, başka iyilik istemem diyerek dünyevi değerleri ne kadar önemsiz gördüğünü gösterir. Bu cevaptan sonra etraftaki askerler kıkırdayınca koskoca kral eğer İskender olmasaydım Diyojen olurdum demiştir. Sanırım bu hikayede kimin havalı, kaygısız ve özgüvenli olduğunu söylemeye gerek yok. Hikayeyi anlatmaktaki amacım beyninizdeki yanıltıcı sesleri susturmak. Sizin öyle biri olmadığınızı söyleyen kanıtları düşünün. Hiçbiri aslında geçerli değil. Yüksek sosyal konum, büyük bir servet veya kusursuz bir görüntüye sahip olmadığınız için değil, bu sebeplere aşırı önem verdiğiniz için özgüveniniz azalıyor. Çevrenizdeki insanlara kıyasla kendinizi daha aşağıda gördüğünüz kişisel reklamlara fazlaca kapılıyorsunuz. Diyojen ise o varlıklardan hiçbirine sahip değildi. Sokakta yaşayan yalnız bir adamdı. Buna rağmen dönemin en büyük kralını tek bir cümlesiyle kendisine hayran bırakmıştı. Eğer neden konuşuyor olduğunuzu, yani konuşma niyetinizi tam olarak bilirseniz, beyninizdeki aykırı sesleri susturup iletişimdeki gücü kazanabilirsiniz.
Bugüne kadar iletişimin hep gerçek bir bilgi paylaşımı olduğuna inandıysanız sizin için üzgünüm çünkü çok sık hayal kırıklığı yaşamış olmalısınız. Mesela sözlü konuşmada arkadaşların hem iyi hem kötü koşullarda destekçiniz olduğunu duyarsınız. Çünkü arkadaşlar kötü günde yanınızda olarak kendi kötü günlerini garantiye alan, iyi günde ise kendileri üzerindeki başarı baskısını artırdığınız için daha iyiye gitmenizi istemeyen veya sizden pay bekleyen iş ortakları olduklarını doğrudan söyleyemezler. Arkadaşlığın veya hayattaki diğer kavramların aslında ne olduklarını deneyimlerle anlarız. Çünkü iletişim iyi bir öğrenme alanı değildir. Yalanlar, süsler ve abartılarla doludur. Kesin bilgileri değil, kişisel arzuları içerir. Konuşma ortaya çıktığında insanlar henüz vahşi doğada yaşıyordu. Yırtıcı pençeleri olmayan, yavaş ve diğerlerine göre güçsüz bir canlı olarak hayatta kalabilmek için sürüler halinde hareket etmeleri gerekiyordu. İşbirliğine duyulan ihtiyaç insanların iletişim becerisini geliştirdi. Yalnız zamanla sürüler büyüyüp kabileler haline gelince iletişim büyük oranda kabilede kalmak ve dışlanmamak amacıyla kullanılmaya başlandı. Yani kabileden atılıp ölüme terk edilmek istemiyorsanız iyi biçimde dedikodu ve manipülasyon yapmak, gerçeğe çok yakın yalanlar söylemek zorundaydınız. Dolayısıyla asla boşuna konuşmuyoruz. Neden konuştuğumuzun açıkça görünenden daha ilkel amaçları var. Hem tarihsel sürece hem de modern bilimlere göre üç konuşma niyetimiz var. Pratik, duygusal ve sosyal. Pratik konuşma çevreden öğrenilen yaşamsal kuralları yansıtır ve ne kadar çeşitli insanla tanışırsanız o kadar gelişir. Ortak görevlerde yardımlaşma amacıyla kullanırız. Duygusal konuşma ise tamamen beynimizin bir ihtiyacı. Nerede ne hissettiğimizi söyleyince rahatlıyoruz, stres atıyoruz. Fakat aynı zamanda çok tehlikeli çünkü yanlış bir anda duyguları açık etmek köpek balıklarının yanında kanamakla benzer bir deneyim olabilir. Zayıflıklarımızı sonradan bize karşı kullanılmak üzere bir bir ortaya dökebiliriz. Bu yüzden etkili iletişim için güvensiz ortamlarda duygusal konuşmayı sınırlamak gerekir. Son olarak sosyal konuşma tüm meselenin döndüğü yerdir. İnsanlara sürekli nasıl biri olduğumuzdan bahsederiz. Çevremiz, geçmişimiz ve becerilerimiz konusunda tanıtımlar yaparız. Potansiyel partner veya ortaklarımıza gizli sinyaller vererek karizmamızı güçlendirmeye çalışırız. Örneğin bir randevudaki ifadeleri ele alalım. Erkek, bu aralar biraz yoğunum ama keyif aldığım kişilere oldukça vakit ayırıyorum. Ailem yurt dışında değilken onlarla daha sık görüşüyorum dediğinde aslında talep gören biriyim, zamanım değerli ve seçerek ilişki kurarım. Seni de özenle seçtim. Sürekli yurt dışı seyahatleri olan bir ekonomik sınıftayım ve zampara değilim sinyali vermiş oluyor.
Kadın ise ben de sadece bağ kurduğum insanlarla görüşürüm. Köpeğimle yürüyüşe çıkmadığım tek bir gün olmaz. Zamanımın çoğunu kendime ayırıyorum dediğinde aslında yabancılardan ilgi gelmesini önlerim. Bakım verme içgüdüm yüksek ve güzel olmaya özen gösteriyorum sinyali vermiş olur. Yani hem kadın hem de erkek kendisinin eş değerini yükseltmeyi amaçlayan cümleler kurar. Amaçları bilgi vermek falan değildir. Her insan kendi karizmasını yükseltmek için hayatından seçkiler sunar. Bunda kesinlikle bir sorun yok. Mesele söylenenlerin doğruluk miktarıdır. İletişim kolayca insanların hoşuna giden şeyleri ortaya çıkarır ve bu da ilgi görmek için yalan ve abartıyı seçmeye neden olabilir. Bir anlığına kendimizin daha iyi bir versiyonunu gösteren yalanların cazibesine kapılabiliriz. Ne yazık ki bu da gerçek kişiliğimizi geride bırakır. Düşünün, kendinizin bile beğenmediği, yetersiz bulduğu ilgi için bir başkasını taklit etmeye çalışan birine özgüvenli der misiniz? Sizce bu kişi dışarıdan havalı gözükebilir mi? Açıkçası hareketlerini seyircilerin eğlencesine göre ayarlayan kişiye şaklaban demek daha doğru olur. Özetle iletişimde nadiren bilgi aktarımı yapılır. İçeriği çoğunlukla kişisel arzuları dayatan manipülasyonlar veya sosyal kişilik tanıtımları olur. İyi iletişim kurmak için ise önce kendi niyetinizi fark etmeniz gerekir. Cümlelerinizi hangi niyetle seçiyorsunuz? Birilerinden daha üstün hissetmek mi istiyorsunuz? İçten içe beğendiğiniz kişiyle yakınlık kurmak mı istiyorsunuz? Sosyal ortamda baskın biri olmak mı istiyorsunuz? Bunlar çok doğal istekler fakat fark edilmezlerse iletişiminizin kalitesini düşürürler. Niyetinizi gizleme çabanız konuşmanızı bozar ve sizi özgüvensiz gösterir. İyi konuşma yapmak için mutlaka gerçek niyetinizi bilmelisiniz. Sonra ne yapacağınıza karar verebilirsiniz. Sakin, abartı ve yalandan olabildiğince arınmış bir konuşma biçimi oldukça etkili olacaktır. Sizde olmayan özellikleri kanıtlayamıyor diye gerilmez, tamamen ilgi ve uzmanlıklarınızdan bahsedebilirsiniz. Bu rahat konuşma alanında her cümlenizi analiz edebilir ve niyetini gizlemek zorunda kalmayan bir profil yaratabilirsiniz. Yani iletişimde havalı, kaygısız ve özgüvenli biri olursunuz. Unutmayın, sizi kaygılandıran her şey uydurulmuş kavramlardan ibaret. Aslında hepimiz doğadaki kadar eşit canlılarız. Rahatlayın. Üstelik artık dışlanmak doğadaki kadar kötü sonuçlar vermeyecek.